E, tabii gönül ister ki e, şimdi ülkemizi UEFA Kupası'nda e, temsil eden gruplarda altı puanla e, Sivasspor'un e, başarılarını, ligde almış olduğu e, sonuçların güzelliğini, e, gelişen bir futbol kulübü e, nasıl olundu, bundan sonra neler yapılır, e, gönül ister ki bunları konuşmak. Ama maalesef her hafta e, sezon başından beri oynadığımız karşılaşmalarda iyi niyetli e, yönetim gözetilmesini tespit ettiğimiz maçlarda bile e, önemli, e, sonuca etkili hakem hataları oluyor. E tabi bu üzüntü verici bir şey. Hem Türk futbolu adına üzüntü verici bir şey ve sürekli hataların yapılan takım e, olması açısından da bizim için de e, çok olumsuz, kötü bir şey. E tabi e, bu işin sorumluluğunu yaşayan e, Rıza hocamız da maçların e, bitimiyle itibaren sıcağı sıcağına, gerçi bu sıcağı sıcağına yapılan açıklamalar e, biraz sıkıntılara yol açıyor olsa bile ama yayıncı kuruluşun e, sistemine göre maçlardan önce ve sonra hocaların yorumları alınıyor. Tabii adrenalin yüksek bir halde de e, hocamız bazı açıklamalar yapıyor. Şimdi hocamızın açıklama tarzına e, ve şikayetlerinden ziyade hocamızın ne söylediğine bakmak lazım. Hocamız e, bazı hakem hatalarından bahsediyor. Bu hakem hataları yanlış mı? Değil. Akşamleyin bütün Türkiye izliyor. Bütün futbol severler bakıyorlar ki hocamızın söylediği pozisyonlar doğru. Ama her maçtan sonra çok fazla şikayet ediyormuş gibi bir ortam e, oluşması bu hataların bize yapıldığı gerçeğini değiştirmiyor. Bu hatalar bize yapılıyor. Dolayısıyla adrenalin yüksek bir şekilde hocamız bazı açıklamalar yapıyor. Bu da kamuoyunda belki e, hoş karşılanmıyor gibi gözükse bile bu olayın doğruluğunu değiştirmiyor. Neticede bize karşı bir takım hatalar yapılıyor. Hakem de insandır, hata yapar. Yıllardır sloganımız bu. Hakem de insandır, hata yapar. Ve yıllardır bunu söylüyoruz, hiç değişmiyor. Ama yine öyle söylüyoruz. Hakemdir, hata yapar. Bunlar bizim hakemlerimiz. E, hata yapacaktır. E, ve bir yıl boyunca aşağı yukarı karşılıklı hatalarda e, birbirini telafi eder. Dolayısıyla e, çok adaletsiz bir ortam oluşmaz diye düşünüyorsunuz. Ama VAR sisteminde böyle bir opsiyonunuz yok. VAR sistemi size net bir şekilde bilimsel olarak bu olayların gerçek sonucunu size veriyor. Buna rağmen hata olduğu zaman işte o zaman insanın keyfi kaçıyor. Hem de bizim paramızla büyük paralar ödeyerek kurduğumuz VAR sistemi yine gelip bizi vuruyor. Kurbanın kasabın bıçağını yalaması gibi. Yani enteresan. Hem parasını veriyoruz hem mağduru biz oluyoruz.
Ee, taraftarımız bu konudan çok muzdarip. Kendi içimizde yıllardır süregelen bir geleneğimiz var. Taraftar, yönetim, teknik heyet, futbolcular hep birlik içinde e, mücadele ederken bizim aramızda bile ayrılık e, söylentilerine sebep oluyor bunlar. Neden? Hatalara maruz kalıyoruz ama yönetim e, sesini çıkartmıyor, gerekli açıklamaları yapmıyor diye. E, biz gerekli açıklamaları lazımı e, yeri geldiği zaman, lazım olduğu zaman e, yapılması gerektiğini düşünen bir yönetimiz ve federasyonumuza huzurlu bir ortam sağlamak bizim görevimiz. Onlar huzurlu bir ortamda çalışsınlar, hakemlerimiz, federasyonumuz ki daha adaletli olsunlar. Biz huzurlu ortam sağlamaya çalıştıkça her seferinde, her maçta, yine şu maçta belki hakem, net hakem hataları olmamakla birlikte yediğimiz golden önceki offside'ın tespit edilememesini ne ben anlıyorum, ne teknik heyetimiz anlıyor, ne taraftarımız anlıyor. Anlayan varsa da beri gelsin. Artık bunların son bulmasını istiyoruz. Kendi ipimizi çeken VAR sistemine de para ödemek istemiyoruz. Böyle olacaksa bu sisteme para ödemeyelim. Bu kaçıncı oldu? Çok basit bir yine e, bu yıl ceza sahasının dışı, ceza sahasının dışında olduğu sanılan bir pozisyonda faul verildi. Faul olmadı da belli ama neticede hakem faul vermiş oldu. VAR sistemi devreye girdi. Bu yapılan eğer faulse bu çizginin içindedir diye penaltı kaybettik biz. Yani böyle saçma, ironik, e, garip olaylar da biraz da bizi buluyor. E, bu ne demektir? Bizim maçlarımıza gelecek hakemlerimizin ve VAR'ın başındaki hakemlerimizin daha dikkatli olması lazım. İnsan şüpheye düşüyor. Yani o ofsaytı nasıl tespit edemiyorsun? Kahve almaya falan mı gidiyorlar? Ekranın başını mı bırakıyorlar? Anlayamıyorum yani. Ee, umarız bu tip söylemler, biz başkanlar yönetim kurulu olarak çok fazla medyada e, yer almamıza gerek yok. Futbolun asıl icraatçıları, e, futbolcular, teknik heyetlerin konuşması gerekiyor. Ben çok konuşmak istemiyorum bu konularda. İnşallah bir daha da konuşacak e, böyle olumsuz bir ortam oluşmaz. Biz de kendi işimize, gücümüze bakar, takımımızı destekleriz. Hocamız Türkiye çapında, hatta dünya çapında hem futbolculuğuyla hem teknik direktörlüğüyle takdirleri kazanmış bir karakter. Dolayısıyla sıcağı sıcağına yapmış olduğu açıklamaların e, şeyine bakmak lazım. Doğru olup olmadığına bakmak lazım. Neticede akşamda hocamızın eleştirdiği hangi pozisyon, hangi konu varsa akşamda e, spor programlarında e, doğruluğu da teyit ediliyor. Hocamızın ve bizim hiçbir takımla hiçbir işimiz yok. Hiçbir takıma karşı önyargılı değiliz. Bazı takımlara karşı e, sıkıntılar oluyor. Galatasaray maçını örneği vermiş, tepki alıyor. E, ama şöyle bir bakarsak Galatasaray maçındaki tepkisi doğru mu değil mi? Ona bakmak lazım.
Ankaragücü maçındaki verilmeyen penaltımız. Rize maçında hakeza öyle. Geçen maçta e, Karagümrük maçında o verilen olmayan penaltı. E, artık bunların birikmesi bize bu e, açıklamaları yapmak zorunda bırakıyor. Lütfen hem federasyonumuzu hem M H K'mizi buradan bir kere daha uyarmak zorunda hissediyorum kendimi. E, bizim maçlarımıza, bütün maçlar öyle olmalı da artık bizim tahammülümüz kalmadı. Bizim maçlarımıza hakkımızla yenilmek istiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Dış müdahale olmadan eğer yenileceksek hakkımızla yenilmek istiyoruz. Ee, hakemlerin içinde sanıyorum bir hiyerarşi var. Her hakemin her pozisyonuna her VAR hakemi sanki müdahale edemiyor gibi bir izlenim veriyorlar bize. Yani biz dışarıdan bakınca bunu veriyoruz. İkincisi tam protokolleri e, uygulama konusunda tam bir e, istikrarında olmadığını görüyoruz. Bizim bu hmm, son maçta Göztepe maçında mesela yirmi dokuz saniye önce, golden yirmi dokuz saniye önce bir offside pozisyonu var ve bu V A R'ın matematiksel olarak tespit ettiği bir şey. Bunu e, onu kullanan hakem e, eğer o çizgiyi çekmiyorsa burada bir problem var demektir. V A R'ın uygulanmasını ya yanlış anlamış demektir e, ya da dilim varmıyor yani. Maalesef hatalar e, çok oluyor. Bunun artık bir sonunun e, gelmesini istiyoruz. Herkes kendine çeki düzen vermeli, işinin hakkını vermeli, layıkıyla görevini yapmalı diye düşünüyorum.